Bilmiyorum.
Eğer imzalamadıysa çok büyük bir fırsatı kaçırmış olursun. Yazık.
Baba,
Barış lütfen. Bu geceyi sakin bitirmek istiyorum.
bir önerim var. Herkesi mutlu edeceğini düşünüyorum.
Evi ortadan ikiye ayıralım mı diyeceksin?
Hayır canım. Evdeki kullanım haklarımın karşılığında Can Katmanoğlu ile kurduğumuz yeni şirketin bize ait kısmının tamamen benim olmasını istiyorum.
<laughs> Demek bu evde oturmak o kadar değerli.
Bence öyle. Bu evde otururken senin oğlun olduğunu hissediyorum.
Saçma.
Bence düşünmende yarar var baba. Banu inatçı. Ben inatçıyım. Bu tartışma büyüyerek devam edecek. İyisi mi çözümsüzlük başlamadan bu işi böyle sonlandıralım.
Banu şirketin sadece senin olmasından hoşlanmayacaktır.
Ama bir seçim yapmak zorunda. Ben bir sözleşme hazırlattım aslında.
Bu kargaşalığı bilerek mi çıkardığını ima ediyorsun?
Hayır.
Bunu önceden planlamışsın.
Zaten böyle bir öneriyle gelecektim ben size. Bence şimdi tam zamanı. Yarın şirkette son halini vereceğim sözleşmenin.
Bunu konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Ne oluyor babacığım? Beni mi çekiştiriyor sana? Yine Güney'e karşı dolduruyor mu seni?
Banu yeter. Bu gece yeterince üzdünüz beni.
Babacığım.
Yeter.
Babamın kıyafetleri nerede?
Odaya koymuşlardı. Niye sordun?
Hiç.
Aslında ev değil tabii ki. Siz uzun zamandır doluyordunuz birbirinize.
Doktor bey, babamı görmek istiyorum.
Peki yalnız iki kişi lütfen. Yalnız üç dakikayı geçmesin.
Gel Güney.
Olur mu canım Barış Bey tabii.
Durumu daha iyi mi?
Aynen.
Ebru Hanım ancak yarın burada olabilir değil mi?
Evet, uçağı bir saat sonra kalkacak.
Baba. Babacığım. Babacığım ne olur bırakma beni. Ne olur babacığım.
Yapma Banu.
Barış babamla yalnız bırak beni. Çık Barış.
Barış!
Ne oldu?
Babanın yanından çıktı, bayıldı.
Biraz önce de başı dönmüştü. Açlıktandır büyük bir ihtimal.
Banu Hanım iyi misiniz? Yatağa alalım.
Gel, gel canım.
Tansiyon düştü herhalde.
Barış.
Efendim canım.
Babamı sen kurtarmışsın.
İyi misin sen?
Abi.
Canım, canım.
Tansiyonuna bakalım.
Abi. Sinirlerim çok bozuk.
Biliyorum canım, benim de biliyorum.
Seni kırmak istememiştim.
Ben de seni.
Kaç?
Bayağı düşük. Biraz dinlensin. Birazdan tekrar bakarız.
Sen ilaçlarını aldın mı bugün?
Almadım, sınavım var diye.
Ne ilacı?
Ben şimdi getiririm evden.
Hemşireye de bilgi vermek lazım.
Ne ilacı kullanıyorsun?
Birkaç yıl önce zafiyet geçirmiştim. Liseden mezun olduğum yaz. Vitamin hapları. Sinir sistemini kuvvetlendirir şeyler işte.
Şu meyve suyunu bir için lütfen. Şu bisküvilerden de yiyin.
Alayım ben.
Güney ilaç kullandığını bile bilmiyor daha.
Neyse ya. Ben gideyim de Banu ilaçlarını getireyim.
E, şoföre söyleyelim gidip alsın. Ya da eve arayalım göndersinler.
Yok. Ben biraz da nefes alayım.
Tamam canım.